Hasan Ali, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün de size şöyle bir şey göstereyim. Bugün de hayvanların bir tanesinin yazlığını yaptık. Şöyle. Normalde buraya 4 tane sığardı. Eba buraya 4 tane sığmaz mı sığar? Süsmeyeceklerini bilsek. Erkek danadan diyorum lan. Büyüklerinden değil. Ve Mustafa Bey. Bak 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 bak. Yazına tükürdüm seni.
Beni çek.
Aha, burada batmamız. O kütüğün orada ne iş ya? Burada da suluğumuz var. Hani ben size dedim de. Onu.